Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D T Zone Warfare'nin yeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar ee, D T Zone Warfare arkadaşlar, D T Zone Warfare arkadaşlar yine yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar ne yapacağız? Belirli bir şey yok aslında, bu videoda yapacağımız belirli bir şey yok ama arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ee, şuradaki eşyalarımızı falan kuşatacağız, gerekli istediklerimizi falan yükselteceğiz falan, öyle bir şeyler yapacağız. Görevimizi yaparız, aynı şekilde de hep zombi öldür görevleri geliyor zaten, videoya denk geliyor, iyi oluyor. Ee, iki tane tekerlek var yalnız dükkanın. Hemen bunları da alalım. Ben de zaten var aynıları ama yine alıyoruz yani. Pasta sarı geldi bu arada. Hemen şuradan ee, pasta sarımız da bayağı güzel. Hatta bu videoda pasta sarı ile oynayacağım abi. Aynen öyle, pasta sarı ile oynayacağım. Uyuşmak ha, uyuşma bir dakika abi. Uyuşmayı oraya takmak istemiyorum. Ee, ne yapacağım biliyor musunuz? O değil abi. Ee, oraya şunu takacağım abi, tamam mı? Ondan sonra kaynaklıkları böyle takacağım. Ondan sonra böyle yapacağım. Aynen böyle daha düzenli olsun diye abi. Zırhlı bir şey olsun diye böyle, böyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, tamam arkadaşlar, otobüsümüz de bayağı iyi durumda. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere yaptığım güzel bir desteği, yani güzel olduğunu düşünüyorum bir desteğiyle oynayacağız arkadaşlar. Yani güzel bu video sizinle bununla oynarız. Ee, birkaç değişiklik yaptım. Hatta bir tane değişiklik yaptım bu ana destemde, bu ana güçlü destemde. Hani biraz daha böyle paraya yattığımız destede. Şöyle arkadaşlar. Bu deste, yani bu deste biraz bu şey e, ücretsiz, hani herkesin yapabileceği deste. Bu deste arkadaşlar paralı deste yani. İşte şu ajanlardır, işte şu drone'dur falan. Aslında bunda SWAT var arkadaşlar. Bunun yerine Gunslinger aldım. Bayağı da yükselttim. E, neden Gunslinger aldım? SWAT daha iyi aslında ama e, bu Gunslinger'ı açıkçası söyleyeyim seviyorum arkadaşlar. Hoşuma giden bir karakter olduğu için bunu da aldım arkadaşlar. Bu arada ben şu Sonya'da Carlos'u bayağı yükseltmek istiyorum. Çünkü bunlar harbi güzel arkadaşlar. Yani bunları ben harbiden seviyorum. Şimdi şöyle bir yükseltelim derken ah çok dozunu kaçırdık. Şöyle düşürelim abi. Tamam. Tamam. Ee, bir de Carlos yükseltebilirsem yükselteceğim. Muhtemelen puan yetmeyecek diyecektim ki. Evet, kaç istiyor? yüz otuz beş istiyor bizde. Ay üç puan farklı var ya. üç puan farklı. Şurada bir yerde kutu falan varsa alayım ya. Şurada bir yerde kutu falan yok mu? Neyse arkadaşlar, zaten bu bölüm içerisinde o Carlos'u yükseltiriz. Şimdi bu desteğiyle oynayacağız. İlk hatta ilk şey oynamak ist- oynamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar ve arkadaşlar video izledikten sonra beğeni like atmayı, kanalımıza sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bundan önce Prenses Thomas iki'nin yeni videosunu attım. Ee, o videoyu izlemesi izleyebilirsiniz ve e, bugün normal üç video gelecekti ama bu videolar pazartesi günü geleceği için ve zamanında çok aşırı olmadığı için arkadaşlar iki video gelecek. E, FNAF videosu atmayı düşünüyorum, artık bekleyecek arkadaşlar bir haftada. Ee, bu arada bundan farklı yürüyüş animasyonları varmış. Mesela arkadaşlar Gunslinger'ın orijinal ko- kostümüyle Rebel farklı. Bakın ateş etme animasyonu da farklı sanki, değil mi?
Yok, ateş atma animasyonları sanki aynı gibi biraz ama. Ama biraz farklı abi. Sanki biraz farklı. Yürüyüşleri bu daha temkinli yürüyor arkadaşlar. Bu daha rahat yürüyor arkadaşlar. Eee Bully de aynı. Bully de e, aynı kostüm aynı. Evet. E, Bully de aynı. E, mesela kostüm arasında farklı animasyonlar var galiba. Mesela ben Gunslinger'da onu fark ettim arkadaşlar. E, bunun, ama bu sadece görüntüsüyle oynayacağım arkadaşlar. Çünkü Guardian Guardian var. Aslında üniversite şey Vatansever de var. Vatansever e, şöyle hatta size göstereyim. Vatansever yaptığımızda e, savaş alanında üç benzersiz. Vatansever ateş hasarı yüzde yüz az, yüzde yüz arttırıldı diyor. Molotof hasarı yüzde yüz arttırıldı. Bu bizim işimize yarayan bir şey değil. Vatanseverlerin düşmanı yüzde on beşe ateşe verme şansı olur. Bu güzel. Ama molotof hasarı olması çünkü biz molotof kullanmamız için gereksiz. Ee, bir de gardiyan var. Gardiyan da güzeldi çünkü. Destek eşyası hazırlama süresi yüzde otuz azaldı yani drone için arkadaşlar. Savaş alanında üç benzersiz. Gardiyan tüm gardiyanlar bir yakın dövüş kritik vuruşundan sonraki sonra düşmanı sersemletmek için yüzde yirmi beş şansa sahiptir. Bu da iyi bir şey. Tüm menüler için hazırlama süresi yüzde otuz azaltı da bu da iyi bir şey. E, o yüzden bu sefer gardiyan oynayacağım arkadaşlar. E, ilk başta bununla ama oynayalım arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Yani e, ilk şunu hatta şey deneyelim sizlerle beraber. Şurada hani tedarik telaşı bir deneyelim. Hadi tedarik telaşı ikiyi deneyelim. iki diyor yalnız abi, bir değil. Bir neredeydi acaba? Bir üstte miydi? Neredeydi? Daha haritanın başı gelecek. Bu beşinci konu mu? altıncı konu mu ne? Ee, sizlerle beraber bu oynayalım. Ha. Neyse. Ee, sesi yine açtım. Şimdi ateş etmeye başladıklarında kısarım. Şimdi abi Juggernaut'ı öne koyacağız, tamam mı? Ajanlar burada olacak. Bu burada olacak. Bu burada olacak. Bu da burada olacak. Hatta kısayım abi. Tamam. Bakalım şu tedarik telaşlarını hiç oynamadım ama şöyle bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu tedarik telaşlarına özel bir video yapacağım arkadaşlar. Yani güzel bir adam gibi deste yaptığımda arkadaşlar. Şu an tam olarak adam gibi bir deste yapamadım. Ee, adam gibi bir deste yaptığımda arkadaşlar tedarik telaşlarını oynayacağım. Haberiniz olsun yani. Ama daha değil yani. De, daha acelesi yok yani. Zaten zamanım da yok. Gerçi zamanım olmadığından değil. Çekerim de daha adam gibi deste yapamadım. Daha on üçüncü seviye olamadım yani. Tüm askerlere sahip olmadan dolayı, çünkü istediğim askerler var benim. Tamam abi, buraya da geçtik. Tamam, ay yalnız şey öldü. Ee, elektrikli abimiz öldü ama yine taktık abi, sıkıntı yok. O şey bu hmm, sıkıntı elemanlar geldi yalnız ya. Gunslinger sıksa iyi olacak diyeceğim. Gunslinger bir işlemiyor ki. Oo, biz burayı alamadık abi. Bunlar bizim içimizden geçer. Belki şunda Gun yani Juggernaut'ı e, ve elektrikli abi de varmış bu arada. Yaşıyor derken o da öldü abi. İşte şom ağzım.
Bunu güç puanına bassam ne olacak ki? Bir şey anlam ifade etmiyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bizim harbi şu Juggernaut aptalın önden çıktı abi. Harbiden ölmeyi hak ediyor. Ulan gidip kasaya vursaydın ya. Vursan kırardım belki kasayı yani. Oha bu, bu, bu ölmeyi hak etti arkadaşlar. Kusura bakmayın da bu ölmeyi hak etti. Çünkü bu arada patlıyor falan yani. Juggernaut öldükte sonra patlıyor falan. O da herhalde hasar falan veriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar gördünüz yani bu deste böyle. Hatta normal bölümde de deneyelim ama ya. Normal bir bölümde deneyelim arkadaşlar. Hatta şurada. Normal bir zorluk derecesini oynayalım. Güzel bir deste yani. Gunslinger'ı ben seviyorum. Zaten bayağı vurduğunu hissetmişsinizdir yani. Eşyaları falan da güzel. Abi ben şimdi ilk başta şunun önüne bir tane elektrikli abi atmam lazım. Çünkü maalesef bir tane ışınlı var ama çok hasar vermeyecek diyeceğim. Gerçi verdi ama tek atmadı en azından. Şimdi Juggernaut'u önden göndermek çok önemli arkadaşlar. Çünkü Juggernaut vurdum mu tutturuyor. İnanın vurdum mu tutturuyor yani. Evet şimdi şunu bir basayım abi. Yalnız ele, önde elektrikli abi iyi dayandı ha, Allah var yani. Gunslinger'ı bir çıkarayım ya. Canım istiyor çünkü harbiden. Hadi abi çok güzel. Gunslinger'ımızı çıkardık. Bakın yürüyüşü bu. Gerçi bu da temkinli yürüyor ama diğeri daha böyle temkinli yürüyor arkadaşlar. Onun da yürüyüş animasyonu hatta göstereyim. Ondan sonra diğer destemle falan da oynatayım. Oynayayım yani. Bakın arkadaşlar Gunslinger böyle sıkıyor yani. Bayağı iyi bir eleman. Şeye bayağı benziyor. Şu öndeki elektrikli abiye bayağı benziyor ama daha yaşlısı o. Daha Gunslinger daha yaşlı. Baksanıza Gunslinger bayağı vuruyor abi. Yükselttik ya. Ben bayağı yükselttiğim için vuruyor bayağı. O da iyi bir şey yani. Gördüğünüz gibi deste rahat arkadaşlar. Deste güzel bir şekilde alıyor arkadaşlar. Normal hani insan gibi saldırdıklarını alıyorlar ama böyle çok hayvan saldırdıklarında biraz ağır bir deste olduğu için yani aslında ağır değil de Juggernaut ve Gunslinger biraz ağır yani. Gerçi Juggernaut, Gunslinger da az istiyor ama uzun sürede çıktığı için e, biraz şey oluyor. Allah'tan bir şey söylemiş. Eşyaların geldiğini falan ben kızmıştım ama eşyalar gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü eşyalar sayesinde askerlerin işte çıkma e, süresini azaltıyoruz. İşte hasarını falan her şeyini az, az, yükseltiyoruz. Bayağı iyi oluyor yani. Çeviklik falan da verdim hatta ben o Gunslinger'a, görüyorsunuz zaten. doksan zombi öldür. Kapat abi şu saçma şeyi kapat ya. Allah aşkına kapat ya. Oyundan da bu arada oyuna yeni asker gelmiş galiba. Yeni güncellemede onu göstereceğim bir ara arkadaşlar. Yine bir asker gelmiş galiba. Boy boyayla falan vuran. Rebel'ı göstereyim arkadaşlar bir de. Böyle maskeli bir eleman bu da. Abi altmış bir zor diyor. Kabus diyor bu da. Allah'ım yarabbim ya.
E, normal insancıl bir bölüm yok mu abi etrafta? Mücadeleyi de oynayamıyoruz. Abi o zaman en iyisi zordu yani. En iyisi zor oynayalım yani. Maksat Gunslinger'ı bir göstereceğim. Yo, bunlar bunlar benim gözümü korkutmaya yetmez yani. Bunlar ezik. Patladı mı gidiyorlar zaten. Bam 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 bam. Bum. Bu kadar. Gunslinger'ı bir çıkarmam lazım arkadaşlar. Ay, Juggernaut'u niye çıkarmadım ki? Çok rahat hissettim. İşte o da benim kafama vursunlar abi. Benim kafama vursunlar. Abi tamam, sıkıntı yok be. Sıkıntı yok, toparlarız. Arkadaşlar bakın bunun yürüyüşü farklı. Bak bak bak. Bak bak böyle yürüyor. Gördünüz mü? Böyle bir şey havası var böyle. Gizli ajan gibi yürüyor. Bak bak bak. Silah tutuşu görüyorsunuz değil mi? Değişik yani. Normalden farklı. Abi yalnız biz buradan toparlar mıyız? Yani toparlasak bile kötü toparlarız yani. Bayağı vurdular çünkü. Tamam. Bir şey de bunların içinde iskelet çıkmıyor değil mi? Yok, bunlar normal. Bu madenci zombiler vardı ya, onların içinden madenci değildi bunlar ya. Madenci miydi? Kazık mıydı? Kazma mıydı? Değişik bir isimler vardı ya bunlar ha. Bak bakar şimdi. Tamamdır abi, bu saatten sonra alamazsak yok. Bakın yani tutuşu falan olsun, animasyon olsun çok iyi. Bak Gunslinger harbi güzel arkadaşlar. <clears throat> Eğer siz de oynayacaksınız tavsiye ederim o asker kullanmanızı. Neden? Çünkü bayağı yararlı yani. Hani bir de Gunslinger hani kupa şey kupa diyorum işte, Brawl Stars açmıştım. Yıldız yolundan çıkıyor. Çok da hani e, yıldız kasmanıza gerek yok. Hani oyunun böyle çeyreğine falan geldiğiniz yani biraz yıldız topladıktan sonra, biraz bölüm tamamladıktan sonra size veriyor zaten otomatikman. Tabi parayla alıyorsunuz bir de karşılığında ama olsun yine de e, güzel asker yani. Ben seviyorum yani. Bu arada abi şeyi yükseltebilmem lazım. Aynen şuradan Carlos'u da bir yükseltmek istiyorum. Carlos'la Sonya çok iyi arkadaşlar. Çok iyi ikili bunlar. Ee, yani gerçekten güzel. Şöyle bir dakika. yüz otuz beş istiyordu, hatırlıyorum çünkü. Tamam, şimdi iki yüz yirmi istiyor. Böyle katlana katlana gidiyor arkadaşlar. Bu ne diyor? Sınır sevi sınır devriyesi hatta zombiler de onu durduramadı. Vay. Bir şey söyleyeceğim bu arada arkadaşlar. Galiba bir şey söyleyeyim mi? Carlos oyundaki arkadaşlar belki de tek iyi sınıf olmayan asker. Yani sınıf olmayan derken sınıf var ama kendi halinde sınıf, sınıf yok. Bak ilk askerin bile, bakın bu ilk asker. İlk askerin bile bir sınıfı var. Amele, en azından bir amele arkadaşlar ama bak onun dışında bakın. Carlos dışında böyle yok değil mi? Şöyle bakıyorum da bakın.
Arkadaşlar harbiden bak. Harbiden ha. Oyunda arka, oyundaki arkadaşlar tek yani kendi sınıf kendi haliyle hiçbir sınıfta olmayan asker şey arkadaşlar Carlos, fark ettiniz mi? Hepsinin bir sınıfı var ama bak. İ F var, işte cancı var, SWAT var. Ama arkadaşlar bakın Carlos'a geldiğimizde Carlos'un kendi hani kendi kostümde bir kendi orijinal şeyine bir şeyi yok, özelliği yok. Çok değişik. Amele var böyle. Amele'yi alayım abi. Böyle de havalı. Bayağı güzel bu da. Ama ilk normal kostümüyle oynayayım. Sonya'nın da kostümleri vardı. Ama bu saçma ya. Bunu sevmedim. Bu güzel duruyor. Ee, şuradan abi menzil falan da var. Menzil arttırayım hatta. Aynen menzil menzil. Ben niye şey yapmadım ki? Otomatik yükseltelim. Ondan sonra yükseltelim. Bayağı iyi oldu. Ne oldu abi? Sağlığı mı arttırdın oğlum? Sanki çeviklik falan arttırmadın mı? Cesaret, menzil. Cesaret artı yirmi beş. Cesaret, ha cesaret de arttırabiliyormuşuz oyunda. Bak yine şey yapıyor, menzili falan da arttırmış olmam lazım. Neyse. Menzil hasar, hasar değil de menzili de arttırmamış olmam lazım. Neyse çok da kafaya takmayayım. Buna saldırı takmamışım yalnız. Nasıl bir aptalsam ben de. Ee, menzil hasar. Abi menzil hasarı e, bir dakika. Değiştirelim. Nadir deyip yükseltebiliyoruz. Evet, nadir deyip yükseltebiliyoruz. Hasar arttı abi. Kaç hasar oldu? İyi iyi. on iki hasar var artık. İyi. Şimdi arkadaşlar bunlarla deneyelim bir de. Sizlerle beraber görev altmış oynayalım mesela yani. Bakalım. Bunlar da güzel ya. Bunlar, bu deste de mesela güzel. Basit bir deste. Bu ne yapıyor? Abi otobüse vurmuyordu diye hatırlıyorum ama otobüse vuruyor, vuruyor da olabilir bu ya. Pek de aklımda kalmamış ya. Bir tane önden şey gönderdim. Şu kızı gönderdim ama bu kız yıldırım hızında saldırı yapıyor. Oğlum siz ne yaptınız ya? Normal İnsan gibi saldırmadı ki bunlar bu sefer ama. Oo ben bu bölümden direkt çıkarım hacı ya da çıkmayayım hadi ya. Dayanan biraz. Polis abi çıkaralım ama polis abi de var bu arada destede zaten gördünüz. Aa bak bu Sonya çok iyi bak. Tarıyor çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Bak biz mesela klasik oynayacağımız zaman Carlos'la e, Sonya çok iş yapar yani. Çünkü hilesiz oynayacağız ya biz bu oyunu. O zaman çok iş yapar mesela bunlar. Baksana abi efsane bir şey ya. Abi vurun. Onun kafasını kes. Oo bunlar yine geliyor.
Tamam. Yok abi efsane bir şey. Gerçekten efsane bir şey. Şuradan bir tane de bu kadın, bu kızın ismini unuttum valla. Saldırsın abi o da. Buna hiçbir şey vermedik ya. Bu kız böyle sefil gibi dolaşıyor etrafta aslında. Abi bir tane daha Sonya çıkardım. Sonyalar çok iyi abi. Abi baksanıza ya, fena tarıyorlar. Hop, Allah'tan tek attı. Allah'tan tek attı. Abi şunu engelleyin. Şunları engelleyin. Allah Allah. Arkadaşlar fena geliyorlar abi. Bir tane şundan. Polis abiden çıkarmam lazım. Tamam abi, polismen Diaz. Yalnız var ya. Dipte bir tane adam çıkacak. Aynen abi. Çünkü bir, orada görüyorum yani. Şu ablayı da çıkardık abi. Yıldırım ışın, aynen yıldırım hızında saldırı yapıyor değil mi? Yıldırım ışık hızında saldırı. Tamam abi. Oğlum bunlar çok fena saldırıyor ama be. İnsafsız köpekler. Nasıl saldırıyorlar arabaya? Vay anasını satayım. Oh mis gibi. Ama bir şey söyleyeyim, biz bu bölümü geçemeyeceğiz abi. Kesin geçemeyeceğiz. Ama desteği görmüş oldunuz yani arkadaşlar. Deste böyle. Bence güzel deste. Ama biraz üstünden geçmesi lazım. Birkaç değişiklik yapılabilir. Mesela şu kadını değiştirilebilir yani. Şu kız değiştirilebilir. Aslında bu da güzel de bunun yerine farklı bir şey de alınabilir. Ya da mesela Polisman Diaz değiştirebilir. Bilmiyorum yani. Çünkü zaten iki tane uzakçı olduğu için üç tane uzakçı biraz fazla olabilir. Bilmiyorum ya da ya belki böyle iyisi de iyidir. Bilemiyorsun ki işte. E gelecek abi şimdi saldırı. Ah geldi. Oo fena geldiler bir de. Bir de çok fena geldiler abi. Allah. Abi zaten direkt otobüse veda yani. Birimleri yükseltmeyi dene. Birimleri yükseltmeyi dene deyince de hemen oraya götürüyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İsterseniz videomuzu bitirelim arkadaşlar. on sekiz dakikalık güzel video oldu yani. Şimdi on sekiz dakika olacak yaklaşık. on yedi buçuk on sekiz dakikalık güzel video oldu. Ee, evet hemen direkt buraya getiriyor. Mesela bu neydi? Carol. Carol. Carol değiştirilebilir. Ya da mesela ne değiştirebilir? Şunu değiştirebiliriz aslında. Redneck. Doğru, bunu da değiştirilebilir ama. Ya abi. Ya hepsi yüksek seviyeli değil de biraz daha basit. Mesela şu alınabilir Redneck'in yerine. Mekanik. Mesela bu da alınabilir. Bilemiyorsun ki. Ha, bu arada saate yanlış şey yaptım ama saat dokuzmuş da. Ee, neyse arkadaşlar videomuzu yavaştan bitirelim. Güzel videoda bu arada Leonhead falan da açılmış. Ben bunları açmayı unutmuşum abi. Taret falan da açık abi. Hemen onları da açalım. Görevimizi yaptık bu arada. Evet görevimizde. Hop güzel mis gibi.
Evet, şunu da açalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman bu, bu videomuzda arkadaşlar işte D T Zone Warfare videomuzu oynadık. Destelerimi falan gösterdim arkadaşlar. Yeni güncelleme hakkında bir şeyler dedim. Yeni güncelleme askerler, yeni kostümler falan gelmiş arkadaşlar. Onu da güncelleme videosunu müsait olduğunda çekeceğim. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı, kanalda sevdiyseniz seversiniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın ve bay bay.